Politikasında ve sizin söylediğiniz yönelimde hem stratejik plan çalışmaları hem Ar Ge iki bin yirmi ikide yetmiş üç nokta kırk ve iki bin yirmi üç itibariyle neredeyse yaklaşık dört katına yakın bir artış göstermiş durumda. Ee, İkramiyemiz var ki onun da üstünde bir sayıyla kapatacağız diye düşünüyoruz. Ee, noktası, yani ithalat ihracat tam denk geldi gibi düşünüp on beşinci sıralarda iki bin yirmi ikide e, hem tedarik yapısının geliştirilmesi, tabii eş zamanlı olarak da millilik ve yerliliği geliştirmek anlamında sanayileşmeye, Ar Ge'ye ve beraberinde üç bine yakın iki bin sekiz yüz altmış beş civarında e, totalde savunma sanayi başkanlığının e, bir şekilde bir tasnif durumu söz konusu olabiliyor. E, sistem düzeyli bağımlı yaklaşım, bunun çok tercih edilmemesi, yani savunma sanayi sektöründe çok uyarlanmaması yönünde. İşte
Savunma sanayi Türkiye'nin parlayan yıldızı ve geleceğe dair mutluluk, özgüven, umut ışığı. E, rakamlar bunu zaten net bir şekilde ortaya koyuyor. Gerek yapılan yatırımlar noktasında, gerek istihdam noktasında ama hepsinden de önemlisi artık dünya pazarlarında her geçen gün artan ve ivmeli bir şekilde büyüyen ihracatıyla Türk sanayinin en önemli başarı yıldızı olma noktasında emin adımlarla gidiyor. Ben bu noktaya gelmedeki en büyük katkıyı sunan SAHA İstanbul'a ve SAHA İstanbul'un hem geçmiş hem de bugünkü yöneticilerine, kıymetli Haluk Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Tabii ki İstanbul sanayisi kabul etmemiz lazım ki savunma sanayiyle biraz daha geç e, tanıştı. Daha Ankara özelinde bir yapıydı savunma sanayi. Ama son yıllarda sahanın da bu konudaki üstün ve başarılı çalışmalarıyla artık İstanbul ve İstanbul'un etrafındaki sanayi kümelenmesi savunmada, havacılıkta da bir öncü bölge olma ve bu konuda Türkiye'nin gelişimine katkı sunma noktasında önemli adımlar yapıyor. Biz de
SAHA İstanbul savunma sektörünü daha güçlü bir ekosistem kurulması, daha sürdürülebilir, daha etkin ve derinlemesine bir sektörel anlayış içerisinde ilerlemesi adına özel sektör dinamizmini ile buluşturma adına İstanbul eksenli yine Sanayi Odası'nın ve İstanbul Ticaret Odası'nın da baş, başlangıcındaki destekleriyle oluşmuş bir aslında S T K, bir kümelenme, sanayi kümelenmesi ve bugün halihazırda bin bir, bin, bini aşkın üyesiyle Avrupa'nın en büyük sanayi kümelenmesi aynı zamanda. Ve özellikle sektörümüzde, özellikle son yirmi yılda savunma sektöründe adeta Türkiye yüzyılının yıldızı olan savunma, havacılık ve uzay sektöründe biz e, özellikle orta ölçekli, küçük ölçekli, Firmalarımızı büyük ölçekli firmalarla bir araya gelmesi, akademik dünyayla bir araya gelmesi, onların önündeki problemlerin aşılması, onları sektörün içerisine hızlı bir şekilde entegre edilmesi ve Türkiye'nin özellikle tedarik zincirinde derinlemesine bu teknolojide etki oluşturması amacıyla oluşturulmuş bir yapı SAHA İstanbul. Bizim görevimiz firmalarımıza destek olmak, özellikle orta ve küçük ölçekli firmalar, onlar yarının yıldızı, onların daha göz önünde olmasını sağlamak. Dolayısıyla bizim bugün burada icra ettiğimiz işletmeden işletmeye gerçekleşen toplantılar da bunun için önemli. Ve biz bu şekilde faaliyetlerimize SAHA İstanbul olarak hızla devam ediyoruz. Türkiye son yirmi yılda bu sektörde attığı adımlarla hem bölgesel anlamda bir güç olan hem de bu gücü küresel anlamda projekte eden bir ülke haline geldi. Dünya barışına katkı sunmak adına ve sektörde baktığınız zaman hem bir anlamda kendi ihtiyaçlarını karşılayan, daha da yer, yükselen yerlilik oranıyla kendi ihtiyaçlarını karşılayan hem de aynı zamanda güçlü bir şekilde ihracatta büyüyen bir ülke haline geldi. Malumunuz yaşadığımız coğrafya bizim bu alanda, bu sektörde mutlaka millilik ve milli teknoloji hamlesi modelinin ve vizyonunun bir olmazsa olmaz olduğunu gerçeğini bize gösteriyor. Ve biz de bu anlamda adeta bir seferberlik ruhuyla SAHA İstanbul çok yoğun bir şekilde bir S T K olarak firmalarımıza destek olma amacıyla faaliyetlerimize devam ediyoruz.